Ama satar yine de.
Bekliyorduk zaten. Jazzy bir yorum bekliyorduk.
Jazzy bir yorum işte böyle. Siz nasıl buldunuz?
Güzel, enerjik.
Enerjik filan deyince harikulade. Bir telefon alacaktım. Onu e, hazırladıkları zaman e, söylesinler. Peki yeni projeler?
Yeni pro- proje şu an yok. Sondan sonra devam ediyor. Bir de bu film var. Bende yeni bir şey yok.
Sizde efendim.
Ezel devam. Sinema olasılığı var yazın.
Güzel. Sizin efendim?
Yeni bir sinema filmi tamamladık. Ümit Ünal'la Nar çektik. Sezona vizyona girecek galiba.
Ha biliyorum onun çekildiğini. Ne zaman giriyor?
Hmm, evet. Zannediyorum sezona, çok emin değilim ama. Bir de yine Duru Tiyatro'da yeni bir oyuna başladık.
Hayırlı olsun. Suç orta.
Suç Orta.
İkiniz mi oynuyorsunuz?
Yok hayır, ikimiz farklı oyunlardayız.
Hayır. Aynı tiyatronun yövmiyeli oyuncularıyız biz. <laughs>
Şimdi aa, o yövmiyeye gelince yövmiyeler, bu oyuncular siz de biliyorsunuzdur bir para kazanıyor hocam, bir para kazanıyor.
Ya.
Tabii tabii.
Bunların kazandığı parayı kimse kazanmıyor.
<laughs> Evler, katlar yaz.
Yövmiyeniz ne kadar?
Söyleme.
Ee, ya ibret, ibrete alem için şu yövmiyeleri söyleyeyim.
<laughs> Söyler miyim hiç? Hor görürsünüz beni. <laughs> Üzülürsünüz halime.
Söylenmez öyle şeyler, çok ayıp.
<laughs> Çok ayıp, evet.
Yövmiye söylenmez mi? Ben gururla söylüyordum ya. Niye söylenmiyor?
Ya asgari ücretin bir parça daha üstünde diyelim.
Yani asgari ücret altı yüz
Aylık.
Yok canım, aylık değil, oyun başına.
otuz olduğuna göre.
Oyun başına asgari ücretin biraz daha fazlasını mı alıyorsunuz?
Ah ne yaptım?
Evet, çok mu? <laughs>
Vallahi
Yok öyle bir şey, hayır.
Ama benimkisi iki kişilik oyun.
vallahi buradan koşarak ses tiyatrosuna giderim. Ben Ferhan abiden en yüksek paraları alıyorum diye programda filan söylüyordum ya.
Ama şöyle bir şey var, benimkisi iki kişilik oyun. Onlar kalabalık olduğu için tabii onların ücreti.
Nasıl iki kişilik oyun filan yok?
Oh my god diye.
Ortalık karışacaktı.
Aa.
Hiç fena gelmedi bana da çünkü oyun başına deyince bir düşündüm.
Bak ben e, ya e, ben Ferhan abiden hayır ben iki yüz lira alıyordum oyun başına, turneye gittiğimizde üç yüz lira alıyordum.
Her gün oynamıyoruz ki. kırk lira mı alıyordunuz?
Korkunç bir para.
Çok iyiymiş.
Neydi bizim kızın adı? Reyhan Çitlenbik'in adı şimdi.
Asgari ücret ne kadar? yüz yetmiş değil mi? Ben mi yanlış biliyorum?
Ha, Özgü Namal. Özgü Namal.
Asgari ücret aylık mı? altı yüz otuz.
Ha hiç bilmiyormuşum. Benim salaklığım, tamam ya. Aa, ben de
altı yüz otuz T L.
Ya ne kaç para alıyorsun söyle.
cahilliğim, kusura bakmayın. Ben de <laughs> bayağı yüz yetmiş falan zannediyorum asgari ücreti. Ben niye öyle dediysem.
E işte bir tık üstünde dedi artık
Ne kaç para alıyorsun?
Bir tık üstünde dedik işte artık.
yani.
iki yüz.
Sizinkisi, sizinkisi gibi değil yani. <laughs>
iki yüz değil mi?
Ya söylemem rakam olur mu?
Ben ben İstanbul içinde iki yüz alıyorum.
Ayıp. Çok ayıp.
Hayır, söylenmesi gerekiyor. Çünkü e, bu tiyatrocuların yaptığı şeyin söylenmesi gerekiyor ya. Bence söylenmesi gerekiyor. Öyle dizilerden bize falan filan değil.
Tabii çok değil, evet çok değil yani ama yine de söylenmemesi gerekiyor bence.
Tiyatrocu. Çok değil mi? Çok olmaz olur mu? Tiyatro lirasıdır o.
Sizin işte o kadar yıl önce aldığınız e, fiyata çok yakın diyelim o zaman.
Çok mühim bir paradır. yüz doksan beş.
<laughs> Sıcak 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 diye.
Hayır, ben buna hep tiyatro lirası diye baktım. Çok önemli bir para diye baktım.
Evet, evet.
Tiyatronun bunu öderken ne güçlüklerle ne zorluklarla ödediğini biliyorum.
Evet evet.
Öyle tabii, öyle.
Neydi Çitlenbik'in adı?
Özgün Amal. Özgün Amal bir gün dedi ki sen kaç para alıyorsun falan söyleyince Özgün Amal iki gün hasta yattı.
Kıyamam.
Ferhan abiye sordu. Ferhan abi de dedi ki kimin meşhurluğu şöhreti filan önemli değil. E, kıdem ve yaş meselesidir dedi. Çok ciddi söyler.
Doğru söylüyor.
Ferhan Şensoy Rasim Öztekin abimizi de emekli etmiştir. Rasim abi bir özel tiyatrodan emekli olmuştur. Yani bu ne demek?
Evet.
Bir özel tiyatro onun e, e, orta oyuncular onun e, şeyini ödemiştir.
Ses tiyatrosu.
Neyini ödemiştir?
Sigorta.
Sigortasını ödemiştir ve emekli etmiştir.
Sigorta.
Rasim Öztekin emekli olmuştur yirmi beş sene sonra. Çok acayip bir şey ya. Çok acayip bir şey ve gurur verici bir şey. Ben gururla söylüyorum aldığım parayı.
Tiyatronun ayakta kalması zaten çok zor bir şey canım. Yani o mümkün değil.
Ama işte bu sizler sayesinde, sizler bu bilinçle yaklaştığınız için. Şimdi ben sana desem gel dizide oyna yüz doksan beş liraya oynar mısın?
Tabii ki oynamam.
Ha.
Ama zaten o dizilerden kazandığımız paralar sayesinde de bir parça tiyatro dönüyor.
Evet, kesinlikle.
Yani onlar oraya gidiyor ya da sinemaya gidiyor. Yoksa mümkün değil yapmak.
Bizler de konserlerden kazandığımız paralarla albümlerimi kendimiz yapıyoruz. Bütün sanatçılar.
Evet.
Hiç kimsenin bir beklentisi yok. Yani sanatımız için, yani idealist kimliğimiz için bunu devam ettiriyoruz.
Ben yapmadım.
Aynen.
Lütfen. Yani bütün tiyatrocular tabiri caizse neredeyse aç konumdalar. Ama
Sadece tiyatro yaparak yaşayamazlar.
lütfen kesinlikle bu böyle.
Doğru söylüyor.
Mesela biz serbest meslek e, mensupları olarak ben bütün sanatkarlar adına söylemek istiyorum. Hiçbir sosyal hakları olmayan insanlarız bu ülkede.
Evet.
Yani yarın bir gün bir hastalık geçirsek, bir kaza geçirsek yani bize sahip çıkacak bir merci yok. Var mı arkadaşlar? Paranız varsa siz kendinize bakabilirsiniz. Ama paranız yoksa size kimse sahip çıkmıyor bu memlekette.
Doğru, evet.
Lütfen.
Siz ne düşünüyorsunuz Gülay Hanım? Sizin şimdi ekstra bayi toplantılarınız filan gırla gitmiyordur herhalde.
Yok, hiç öyle bir şey olmuyor. Şimdi şöyle bir şey var, ben fazla prensipli olduğum için maalesef para kazanmıyorum çok öyle.
Prensipli bir mü- müzisyen olarak fazla prensipli olduğunuzu biliyorum ben.
Ben ilk albümümü çıkardığım zaman doksan beş yılında Cesaretim Var Mı albümünden bahsediyorum. Ben Beyoğlu'nun şu an çok popüler tabii ama o zaman kimsenin umursamadığı o Beyoğlu'nda sokak çocuklarıyla uğraşıp türkü barlarda türkü söyleyip paramı alamadan eve gidiyordum. Çocuklar bana para veriyordu falan hani. Böyle bir şeyden geliyorum. Yani bu durumda hani
Ama senin kim olduğunu bütün Türkiye biliyor.
inanın ya önemli değil benim için. Beni bilmeleri de önemli değil. Benim için ben kendi içimde mutlu muyum, o çok önemli hakikaten.
Prensipler nedir? Ne işe yararlar?
Bütün bunlar oldukça insan daha da katılaşıp daha prensip sahibi. Türkan Şoray gibi falan olmaya başlıyorsun. Fena, fena oluyor yani.
Prensipler ne işe yarar? Prensipler insanı mutlu eder mi?
İnsanların kendi egolarını tatmin ediyor işte prensipler tabii.
Egolarını tatmin ediyor. Ama
Bence mutlu olmanızı sağlar prensipleri. Kendiniz seçiyorsunuz çünkü. Ve kendi prensipine hani sahip çıkıp onun için direttikçe daha da mutlu olabilirsin sanırım.
İşte markasında hep ego yok mu yani bunun?
Yani bak temelde aslında hep yani varoluştan bugüne kadar baktığında zaten bu kadar hayat hayat dememizin sebebi de o zaten.
Pınar, siz ne düşünüyorsunuz?
Prensip hakkında mı? <laughs> Ne bileyim, yapmak istediklerimiz işte bir yol belirleyip yapıyoruz işte. Yani ne bileyim hani tasarı yapıyoruz işte kafada.
Ne yapıyoruz?
Şunları, hayatta şunu yapmak istiyorum diye.
O güzel bir şey söyledi. Tasarı mı yapıyoruz dedi?
Tasarı, evet.
Tasarı. Güzel, bunu ilk defa duyuyorum. Kafada bir şey tasarlıyorsun ve kendini o insan olarak inşa ediyorsun gibi.
Evet, o yolda artık.
Ne kadar egzistansiyelist. Ve çok hoş. Güzel kafa yani. Tasarı. Fakat bunun gibi prensipli olunduğu zaman da oyuncu arkadaşlara acı çektirmek de söz konusu. Onu da söyleyeyim hemen. Dila Hanım İstanbul'dan arıyor bizi. Buyursunlar.
Merhabalar.
İyi geceler efendim.
İyi geceler.
Buyurunuz.
Ee, Yiğit Bey'e bir sorum olacaktı.
Yiğit.
Evet.
Buyurun.
Ee, aslında soru sorsam mı sormasam mı bilemedim ama.
Güzel kafa.
Sizin takımdan, sizin film kafasından Yiğit Bey'e sorum olacaktı ama sorayım mı sormayayım mı bilmiyorum diyor.
Evet.
Evet, buyurun. Biz bekleriz.
Ya öyle bağlanmak <laughs>
Derin sessizlik, derin sessizlik.
soru sormak için soracağım, baştan söyleyeyim.
Aslında e, yumurta mı ısmarlamak için aramıştınız? Yani tam onu anlamadım da. Ekmek, yumurta, gazete.
Aslında uyumak istiyorum ama programa da bağlanmak istiyorum. Öyle.
Uyumak da istiyorsunuz, programa da bağlanmak istiyorsunuz.
Soru da sormak istiyorum.
Soru da sormak istemiyorum. İşte benim sevdiğim kafa bu.
İstiyorum işte.
Yani bu şey gibi, geceliğin uyku tutmadı. Ulan bir yumurta mı haşlasak, sahanda mı yapsak, peynir mi koysak, domates mi koysak?
Orada kafalar güzel zaten.
Ha?
Orada kafalar güzel zaten.
Nerede? Burada mı?
<laughs> Öyle görünüyor.
Burada. Şimdi bak, kafalar güzel derken yanlış anlaşılmasın. Kafalar derken böyle bir kafanın güzel olması durumu yok. Hepimiz bir kere çok ayık ve netiz.
Vallahi ben hiç içmedim bu sefer.
Ayık olmak
Su içiyorum. Ya bir kere oldu yani hayatım boyunca bir program böyle çıktı.
Şimdi içmek söz konusu olamaz zaten. İçmek, içmek söz konusu olamaz.
seksen beşe gel.
seksen dört.
seksen dört pardon.
seksen dört.
İçki içme yaşı seksen dörde indirildi. Her şeyden önce.
Ayık olmamanın ne gibi bir sorunu söz konusu?
Ayık olmamanın ne gibi bir yararı mı var?
Hayır, nesi sorun?
Ayık olmamanın nesi sorun? Hiçbir sorun yok. Ben hep ayığım. Hep ayığım.
Ne güzel, ben de.
Ne diyor anlamadım.
Ne güzel ben
Ne
Ne
Ne güzel
de.
güzel
ben de.
güzel ben de.
ben de.
Ha.
O da ayıkmış.
Hep ayığım. Bir ara televizyonu bıraktım bir sene hocam. Dilacığım. Şakırt diye bir seksen yedi kiloya çıktım abi. Müthiş bir depresyon halindeyim. Televizyonu bıraktığım için değil. Bir yere de gitmiyorum, oturuyorum falan filan bilmem ne. Tabii o zamanlar hep içiyorum her gece. Ondan sonra içiyorum içiyorum, kimseye tahammül edemiyorum. Tahammül edemedikçe daha çok içiyorum falan. Çat seksen yedi kiloya çıkınca Murat abiye gittim diyetisyene. Dedi ki bu alkolü keseceğiz. Tamam keselim. Ben dedim nasıl oturacağım? Sabaha kadar ne yaparak oturacağım falan filan.
Program yapacağım.
Ondan sonra filan alkolü bir kestim, kesiş o kesiş.
Hadi canım.
Vallahi.
İyiymiş.
Vallahi. Çünkü bizim gibi bu sanatkar, ben bizim gibi demeyeyim. Şimdi sanatçıları ağırlıyorum, kendimi de aynı kefeye koymayayım. Bu sanatçılar filan şöyledir. Kendi adrenaliniyle kafa bulur bunlar.
Biliriz.
Yani kendi adrenalininden kafa bulur. Mesela bunlar, bu üçü, bir de bunlar var, bu üçü, bunlar müzisyen. Bunlar da oyuncu. Şimdi bunlar böyle bir şekil olur, bir oynar moynar filan. Böyle bir ha böyle böyle bilmem ne. Sonra da tam böyle ona böyle bir tip, tipin içindeyken falan sana der ki iyi oluyor mu lan falan. Sonra tekrar şey yapar. Ondan sonra bu o onu oynadıktan sonra sarhoş gibi olur. Bunlar da bir şarkı söylerler böyle. Böyle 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 falan. Ondan sonra derler ki nasıl böyle filan. Kendi kendini sarhoş eder. Sanat böyle bir şey.
Sanattan ziyade sanat çıkarken bir şey içme ihtiyacı hissediyorlar gibi geliyor.
Nereye? Bir yere çıkarken bunlar hiçbir şey içmez.
İçiyoruz niye öyle? Su içiyoruz.
Senin programını kastediyorum.
Bir yere çıkarken bir şey içilmez. Bir yere çıkarken bir şey içersen kontrolü kaybedersin. Onların hepsi şehir efsanesidir. Bir yere çıkar, çıkarken bir şey içiliyor filan.
Bir yere çıkmaktan bahsetmiyorum zaten.
İşte ben bir kere çıktım öyle kontrolü kaybettim.
Senin programına çıkmaktan bahsediyorum.
Kız çok iyi. Bizi bak meşgul ediyor. Yataktan konuşuyor herhalde. Kafayı da koymuş. Şuraya da telefonu koymuş.
Şimdi ben böyle söyleyince de her gün içen biri falan sanacaklar. Ve alakası yok. Hiç aklıma içki gelen biri falan değilim yani. Aklına içki gelen biri değilim.
Gülay Hanım bir numarasınızı boş verin.
Yok öyle bir şey tabii de teşekkür ederim yine de.
Gülay bir numara. Şimdi sanatçılar içmez. Bunu açıkça söyleyeyim. Hiç içmezler.
İçemezler değil mi yani? Az önce de söylediğim gibi.
İçmez sanatçı. Sanatçı, sanatçı içmez.
Maşallah.
Sanatçı içkiyi gördüğü yerde oradan kaçar.
Değil mi?
Biz Dila'yı yavaş yavaş pişpişlemeye başlayalım.
Yok ama ya.
Evet, artık ayıcıklı geceliğimizi giyip uyku vakti geldi sevgili Dila. Dila'yı yavaş yavaş izniyle kapatıyoruz. Işığı söndürüyoruz. Ding. Çok güzel bir rüya seni bekliyor. Güzel. Sabah yine güneş doğacak. Belki hava bugünkü gibi yirmi derece olacak. Sen koşacaksın kırlarda, çayırlarda ve ne kadar güzel olacak her şey. Ailen seni kucaklayacak. Herkes uçacak, kanatlanacak. Belki üzerine çıktığımız ağaç bile köklerinden fırlayacak.
Müdahale.
O derin uzun kökleri bile yanına alarak gökyüzünde süzülecek. Belki ağaçlar da uçacak rüyalarımızda. Hayırlı geceler. Işığı açalım, galiba Dila gitti. Evet. <laughs> Tamam. Buyurun. Türkiye'nin geleceğini nasıl görüyorsunuz?
Türkiye'nin geleceğini,
Kendi geleceğinizi Türkiye'nin geleceğinde nasıl görüyorsunuz?
kendi geleceğimi Türkiye'nin geleceği olarak bir takım e, yaptırımlar söz konusu olursa sanatımız için e, inşallah iyi olacak diye düşünmek istiyorum. Pembe düşünmek istiyorum. E, öyle hayaller de kurmak istiyorum. E, ama son dönemdeki işte savaşan dünya gözümün önüne geldiğinde e, Türkiye'nin almış olduğu tavırlar e, galiba iyi olacağız biz.
Siz efendim?
Ya ben kendi geleceğimden çok çocuğumun geleceğini düşünüyorum tabii bu ülkede.
Çocuğunuz kaç yaşında?
on sekiz yaşında.
Maşallah. Ne kadar zor. Sizde çocuk var mı?
seksen iki doğumluyum ama bilmiyorum nasıl
Hayır.
Vay be.
olduğunu.
Helal olsun.
Sizde?
Yok.
on sekiz yaşında bir kız galiba.
Evet.
Maşallah. Ne zor yahu. Ne zor yahu.
Zor, gerçekten zor ama
Manitası var mı?
zaman zaman oluyor herhalde bir şeyler.
Asıl o zor.
Yani şöyle ki zaman zaman oluyordan kastım şu. Nilban biraz enteresan bir kız. İlk konuşmadan sonra çok hoşlanmadığı bir, bir küçücük bir şey olursa bir daha olmuyor yani.
Bırakıyor onu hemen.
Onun için zaman zaman oluyor.
Vay.
Siz